Arkadaşlar size şu görüntüyü göstermeden çıkmayayım buradan. Aslında tam çekecektim burada videoyu. Şöyle yapayım. İşte indirdiğim yeri göstereyim size biraz. Ya şuraya indirdim de. Burası işte gördüğünüz gibi kanal kenarı falan. Bisikletler. Buranın her şeyi bisiklet. Bakın. Millet teknesini, meknesini falan. Burada oturursan işte geçen de anlatmıştım. Burada otursaydım ben de böyle bir tekne mekne kapının önüne koyardım. Jet ski koyardım demiştim ya. İşte buraların her tarafı Amsterdam'ın hep kanallarla doludur. Ee, her yer böyle. Burayı böyle bir değişik olsun diye böyle yaptım. Bir değişiklik olsun dedim ama değişiklik de olmadı. Şöyle tıra doğru yanaşalım. Çiçekli böcekli her yeri dallara çarparken kopan küçük dallar o tekerde gördüğünüz. Yola devam edeceğiz. İşte ileriki şeylerde görüşürüz. Daha böyle güzel şeyler yapacağım. Aklımda var.